Aferin. Biraz daha süratli ol Galip. Bir tane daha. Aferin. Galip yakın çek. Aferin oğlum. Çıkar omuzları geriye. Dizüstü yakın çekiyoruz. Gayet güzel. Aferin Galip. Çıkar omuzları geri. Biraz daha süratli ol. Kapat ayakları. Aferin oğlum. Bir tane. Aferin oğlum. Evet, biraz daha süratli ol. Güzel. Da geri. Evet. Hop. Aferin. Bir tane daha. Biraz daha süratli ol. Ayaklarını kapat. Hop. Aferin oğlum. Aç elleri biraz. Güzel. Atışa biraz daha dikkatli ol. Evet. Bir tane daha. Sen git sekiz kilo. Evet Galip, biraz daha yakın çek. Güzel. Atışlara biraz dikkat edelim Galip. Çök topuklara. Evet Galip. Aferin. Güzel. Atışta biraz sakin oluyoruz. Bir tane daha. Aferin. Topla ayakları. Topuklara çök oğlum. Toplan. Aferin. Evet. Aferin. Bir tane daha. Güzel. Topla ayaklarını. Evet. Toplan. Aferin Galip. Evet. Aferin oğlum. Topuklara çök. Toplan. Aferin. Aferin Galip'im.
Gir bakayım. Tam otur. Bir tane daha. Aferin oğlum. Yok. Tamam. Aferin. Aferin. Bir tane daha. Aferin oğlum. Evet. Güzel.